Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gas Station Simulator yani pompacı simülasyonundayız. Oyuna yeni bir DLC gelmiş. Güncelleme değil ama DLC gelmiş. Şöyle müziği iyice bir kısmak istiyorum. Yeni güncelleme ile, daha doğrusu DLC ile, bakın burada DLC'ler var. Ben şu Tidal Wave DLC'sini aldım. Artık böyle farklı bir yerde benzinlik açıyoruz gibi bir durum var. Yükle dediğim zaman benim eski oyunlarımı görüyor ama biz galiba yeni oyun demeliyiz. Evet, Dust Bowl bizim oynadığımız yerde. Şimdi Tidal Wave'de oynamamız lazım. O yüzden burada açacağım. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz deyip hemen şöyle basalım. Normalde bizim daha önce oynadığımız alan burasıydı. Ama artık farklı bir yere gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yelken açıyoruz. Hatta başka bir yere. 3,5 dolar mı 3,45 dolar mı öyle bir civardan şu an satışta bu DLC. Biz o teknemiz battı. Abi son anda atlayacak inşallah. Vay, öyle bir ayarladı ki tam o anda. İndik. <laughs> Şey çok iyiymiş yalnız. Baykuş gibi bir şey vardı, böyle sallanıyordu. Gel git adası. Gel git adasına hoş geldiniz diyor. Ve bir yanardağımız varmış. Neresiymiş burası? Çunçu Mançu. Çunçu Mançu. Gizemli bir tanrı tarafından yönetilmekteymiş falan filan. Şöyle gidelim gezelim bakalım. Vay, gün doğumu mu gün batımı mı? Gün batımı. İlk gün bitiyor. Abi biraz bir kastırma oldu ama sıkıntı yok herhalde şu anda. Evet. Vay, burası gayet güzelmiş. Yalnız dalga sesleri falan, ortam şahane. Burada da bir yanardağımız var. Evet, ne yapmamızı istiyor? Şöyle hemen içeriye bir girelim. Buraya giremiyoruz. Bizim yerimiz burası olacak herhalde. Aloha yazıyor. Aloha. Size de selamünaleyküm. <laughs> Şöyle gidelim bakalım. Ne yapacağız bilmiyorum. Benim kameram biraz saçmalıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Bu ara bir sıkıntı var arkadaşlar. İdare edin. Ha, jeneratörü bulun ve gücü açın diyormuş ya. Ben yan tarafı hiç okumuyorum ki. Evet, gücümüzü açtık. Ve vay, ateşler yanıyor. Yalnız jeneratörle mi yandı bu ateşler? Bana mı öyle geldi? Oo. Lavlar geliyor yukarıdan. Görevimiz tamamlandı. Çunçu Mançu'ya hediye ver mi? Bu ne? Dekorasyon, raflar falan filan.
O ne be? Aa, araba da var. Arabalar da geçiyor. Ben sadece şey sanmıştım ben. Böyle tekneler mekneler olacak gibi gelmişti bana ama arabalar da var. Bakalım. Şuraya doğru gitmemizi istiyor. Oraya bir gidelim. Ekipmanlarınızı kontrol edin falan diyor. Şöyle şuradan aşağı indik. Bu ne? Tıkladım, aldım. Ona bir hediye teklif ederek Çunçumançu'yu sakinleştirin. Çunçumançu sanki şeyin adı gibi. Yanardağ. Şurada bir yeri gösteriyor. Oraya gidelim bakalım. Oo. Sunak. Ha, fedakarlık yapacağımız yermiş burası. Burada kazanda etkileşime girerek sakinleştireceğiz onu. Tamam. Müzik güzelmiş. Hay leli hoy leli hay leli. Şöyle çıkalım. Vay. Ne diyor? Sacrifice. Neyi sacrifice? Ha, bunu sacrifice edeceğiz. Kurban veriyoruz. Yes, I am ready. Kurbanımızı verdik. Ay, şeyde kazandım. Şimdi neler oluyor? Yanardağ olarak tezahür eden. Ha, tamam. Ekranın... Allah, yandım. <laughs> Ayağım yandı galiba. Ha, yanardağ simgesi var. O yanardağ simgesi patlamadan halletmemiz lazım. Tamam. Peki öfke dolarsa ayvayı yeriz. Tamam. PC'ye gidiyoruz şimdi. Mevcut görevlerimiz istasyonu temizle diyor. Tamam. Neleri alacağız? Ha, çöpümüz de buradaymış. Tamam. Şöyle atalım. Bunlar da çöp. Oo. Kaç tane çöp atacağız bilmiyorum ama bunların hepsini toplamamız lazım. Allah. Hayır hayır hayır, denize gitme. Çunçumaçu kızmasın. <laughs> İsim ne ya öyle? Çunçumaçu ne? Bunlar herhalde çöp. Ben atıyorum ama. Tamam. 5-10 dedi. O zaman <clears throat> daha var. Bunları da atalım. 6 oldu. Tam 4 tane daha atacağız bunlardan. Ondan sonra temizlenecek diye tahmin ediyorum. Şu anda saat gece 23.12 ama karanlık değil. Neden böyle oldu? Allah Allah.
Bir dakika dur, uçuyorum. Lan torbam duvarda kaldı. 9 oldu ve son bir tane kaldı. İyi de burada daha çok var. Ana balık var. Yani tabii adada denizin kenarında ne olmasını bekliyorsam ben de. Evet, görevimizi tamamladık. Depoyu inşa et diyor. Herhangi bir yer göstermiş mi bunun için? İşaretlemiş mi? Depoyu nereye inşa edeceğim abi? Göremiyorum. Bunu yapmak için PC'deki yükseltmeler simgesi. Ulan yazıyı da okumuyorum ha. Tam Türk'üm ya. Vallahi billahi. Evet. Yükseltmeler kısmından depoyu inşa ettik. Müzik de güzelmiş. Çunçumançu is happy. Oo, çok güzel bir şey çıkardı. <laughs> İyiymiş. Şimdi ha bak buraya gelmiş o şey. Sallanan kafa. Buraları falan kullanacağız herhalde değil mi? PC'nizdeki teslimat sekmesini kullanarak yapabilirsiniz diyor. Tamam. Teslimattan. Ya bu sanki her şeyi tekrar öğretiyormuş gibi ama sipariş ver. Başarılar açıldı diyor. Tamam. Başka ne istiyor? Depoyu temizle diyor hala. Depoyu temizle de başkan. Bizim bu çöp doldu. Ne yapacağız? Al bak düştü yine. Allah Allah. Oğlum denize gidiyor. Çöpü aldırıyorduk şeyleri ama. Çöpü tekrar toplatmamız lazım galiba. Böyle olmayacak. Düşüyorlar. Depoyu temizle. Balıkları denize atsam ne olur? Ulan kuma attık hayvanı. Hah yüzsün ya. Balık dediğin yüzer. Ha depoyu temizle diyor. Oğlum yanlış yeri temizliyoruz lan. Abi ben hiçbir şey okumuyorum ha. Hemen gidelim. Depo dediği herhalde şurası. Depo kapısını aç diyor. Geldim geldim. Yettim gari. Selamun hello. Depo abi bu mu? Tamam. Ver abicim. Ver yakıtımızı. Yakıtı bir yerde gösteriyor mu? Galiba göstermiyor. Şunları Selametle. Denize atsak. Bence bunları denize atsak gayet güzel olur. Bunlar da şeye benziyor. Ne deniyor ona? Shell. Mercan, mercan. Şöyle iyice atalım bunları. Ne işi var burada bunların? Bunu atmayalım. Denizi kirletmesin. Bu ne lan? At abi at. Bunu da atmayalım. Balığı da at. Her şeyi atalım burada. Şunların ne olduğunu anlayamadım ama herhalde deniz canlısı olabilir bunlar da. Gönder. Bu ne? O ne? Yukarıda başka bir şeyler de var. Onları da tutmama izin veriyor ama. Oo, ne kadar çok balık varmış ya. At at bitmedi. Hala küçücük, bunu da atalım. Yüzün bakalım. Yüzün. Balık tutacağız mı acaba? Balık da tuttursa güzel olur. Of yeter, yoruldum. Onlar da kendi gitsin. Hadi sen git. Şimdi yukarıya çıkalım tekrar. Şimdi burada da şey var. Benzinliği nereden açıyoruz? Buradan değil. Abi koca koca balıklar ya. Git. Güzel yapmışlar ama şeyi. Bakalım nereden açıyoruz? Benim kameram saçmalıyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Bugünlük idare ediverin. Şurada bir yer gösteriyor. Herhalde oradan açacağız. Aa, evet. Yolun başına gitmemiz gerekiyor. Gidelim. Close diyor. Heh. Tıkla. Open oldu. Bakalım ilk ne gelecek? Şimdi arabada geliyor mu acaba? Sadece teknelere mi yakıt veriyoruz biz? Arabalara da çalışıyor olabiliriz. Balık var yine burada ya, yazık. Şöyle buradan atayım. <laughs> Tekne geldi mi? Nereye gelecek tekne acaba? Pompamız burada. Bize şeyler de gelmiş ama postalar gelmiş. Onları nasıl yapacağız? Şu an açığız da hiç kimse gelmiyor abi. Var benzin, var benzin. Kimse gelmiyor. Şurayı temizlememiz lazım ama ya. Bu balıklar nedir abi?
Buraya nasıl insan gelecek? Aha, tekne geldi. Koş. Tekne geldi. Abicim selamünaleyküm. Nereye sıkıştıracağız bunu? Aa, nereye basacaktık lan durdurmak için?
You're joking, right?
Yanlış şeye bastım ya. Neyse, ilk elin günahı olmaz. <laughs> Yanlış şeye bastım. Unutmuşum oyunu ya. Vallahi unutmuşuz. Oynamaya oynamaya. Bu arada sabah oldu. Bu oyunda uyku olayı yok muydu ya? Ne yapmam gerekiyor? Ha, e-postalar. Tamam, Volkan, Sunak falan filan. Evet. Geldi mi? Müşteri gelene kadar bekleyin ve teknesine şey yapın diyor. Benzin pompasını alın ve vurgulara yakıt doldurucuya. Tamam. Oho, buraya çok az şey geliyor. Yüzebiliyor muyuz abi? Ana! Yüzebiliyorum. Lan nasıl çıkacağım? Allah seni ne yapmasın? Nereden çıkacağız? Ya oğlum ya. <laughs> Tam tekne gelirken denize niye girersin ki? Bende salaklık. Geldim abi. Geldim, kusura bakma, biraz ıslam. <laughs> Ana jet ski bu. Jet skisini dolduruyoruz adamın. Valla neyle hızlandırıyorduk ya? Yazıyordu bir yerde. Ha.
How much do I owe you?
Tamam, oldu. Bu sefer oldu. Left shift'e basacaktık. Şeyle de sol klikle de kapatıyoruz. E tamam. Çok yavaş ilerliyor ama. Hakikaten. Oho. Buraları falan hepsini temizlemek, şey yapmak lazım. Bunu temizlemek şeyden daha zor. Öbüründen. Öbür oyunda daha rahattık yani. Burada balıktır, bilmem nedir. Şuraya bak. Aa, ağa çarptı, düşmedi. Denize düşmedi yani. Şunu da atalım. Şunu abi. Ha, çöp burada da varmış. Ama bunları oraya atamayız ya. Aha, bir jet ski daha geldi. Koştum koştum koştum. Geldim abi. Nerede? Doldurayım. Hop.
I was worried I'd go
Evet, konuşmalar vesaire. Allah abi beni ıslattın. Konuşmalar falan her şey aynı. Ama bu da en güzel tarafı, atlayıp yüzebiliyoruz. Hop. Şofurt diye giriyoruz suya. <laughs> Baya da güzel yüzüyoruz ha. Hop, çok güzelmiş. Tamam tamam. Ya geldim ya. Allah Allah. Geri döndüm zaten. Neyse. Kabul etmedi geri döndüğümü. Hoppa, ne fırlattım balığı be. <laughs> Evet arkadaşlar, bu günlük bu kadar olsun. Oyun bence gayet güzel olmuş. Artık bundan sonra oynarız. Canlı yayın falan da yapabiliriz. Hani sizin isteklerinize bağlı olarak ben de şekillendireceğim. Bir teknemiz daha geldi. Şöyle hemen onun da şeyini yapalım. Yakıtını. Abi bir durur musun? Heh. Çok az yakıt alıyorlar ya. Eyvallah. Oo, bahşiş de aldık. Selametle abi. <laughs> Dediğim gibi sizler de beğenmişsinizdir umarım. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.